Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde şekildeki uygulamayı yapmaya çalışalım hep beraber. Şöyle şeklimize bir göz gezdirdiğimizde nesnenin aslında simetrik olduğunu görüyorsunuz. Bakın üst taraftaki desenin aynısı alt tarafta da var. Yani ben bunun üst tarafını çizip tam orta eksene göre aynalarsam işimi yarı oranda azaltmış olacağım. Hemen çizimimize başlayalım. Line komutunu aldım. Şu köşeden başlayalım. Şimdi köşeden bir sonraki noktaya gitmek için yukarı 35, sağa 25 gitmem lazım. Tıkladım. Tam yukarı istikamette gidebilmesi için ortho modunu açtım. Yukarı doğru 35 birim git dedim. Sağa doğru 25. Enter'a bastım. Son noktayla ilk noktayı birleştireyim. Bu iki nesneye artık ihtiyacım kalmadı. Bunu sildim. İlk doğrum hazır. Ardından tekrar L Enter ile line komutuna girdim. Son noktadan yakaladım. Sağa doğru 20 birim. Aşağı doğru 20 birim. Tekrar sağa doğru 40 birim. Yukarı doğru 20 birim. Sağa 20. Tekrar aşağı 20. Sağa doğru 40. Yukarı doğru 20. Sağa doğru 20. Aslında bunu bu şekilde yapabileceğim gibi bu nesne kendi içerisinde de simetrik. Yani şunu şu ortadaki çeyrek dilimi düşünün. Aynısı karşı tarafta var. Aslında ben şu nesneleri çizmemiş olsam bakın şöyle de yapabilirim. Bu nesneleri aldım. Aynalama komutu olan mirror'ı tıkladım. Bunun tam orta noktasından tut. Kaynak aynen kalsın. Gördüğünüz gibi şekil oluştu. Aşağıya aynalamak için bu sefer bütün nesneyi seçip tekrar mirror komutunu girdim. Eksen olarak burayı ve burayı gösterdim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi iskeletimiz hazır. Şimdi ortadaki daireleri oluşturalım. Bu dairelerin yarıçapı 10 olarak verilmiş. Bakın bir tanesi verilip diğeri verilmediyse bunların hepsi 10 olduğu anlamına gelir. Şuradan şuraya bir çizgi çizip tam orta noktasına bir çember oluşturabilirim. Bunun ortası, bunun ortasına denk gelecek şekilde bir çizgi çizdim. Ardından çember komutuyla merkezinden yakaladım ve yarıçapı 10 olsun dedim. Artık bu nesneye ihtiyacım yok. Diğer çemberin merkezi de dikkat ederseniz tam şu köşeyle aynı hizada merkezleri. Yani bu noktadan 25 birim ötede. Line komutuyla sağa doğru 25 birimlik bir doğru parçası çizdim. Ardından merkezden yakaladım ve yarıçapı 10 olsun dedim. Şu nesneyi sildim. Benzer şekilde sağdan 25 birim gidip de şu çemberi buraya çizebilirsiniz. Veya bu çemberi seçip MI mirror komutuyla tam şu merkezden Aynalama koşuluyla karşı tarafa atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hem aynalama komutunun tekrarına ilişkin hem de çember komutunun tekrarına ilişkin bir örnek uygulama yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.